Hunlar, Avarlar ve İskit Sibirya ile bağları. Yakın tarihi makale genetik kanıtlar Gonzales İnsan Genetiği 2020. Tamir Nehri ve Arkankai içinde Orhun Nehri'nin birleştiği noktaya yakın yerdedir. Ulaanbaatar başkenti 400 kilometre batıda, merkezi Moğolistan'dadır. Belirgin bir granitik kayalık üzerinde yer alan 22 hektarlık bir alanı kapsayan ve taş dairelerden sınırlandırılmış toplam 397 mezardan oluşmaktadır. Radyokarbon verilerine göre M.Ö. 1. yüzyıl ile M.S. 1. yüzyılın arasındaki mezarlıklar Hun döneminin ortasında tarihlendirilmektedir. Kazılan 48 mezarda 21'i erkek, 17'si kadın ve 19'u belirsiz cinsiyetten olmak üzere 57 kişinin kalıntıları bulunmuştur. Mezarların çoğu tek, bireysel mezarlardan oluşmaktadır. 7'sinde 2 veya 3 kişinin kalıntıları yer almaktadır. Ayrıca bunlardan birkaçı kültürel olarak Türk bireylerine atfedilmiştir. Profillerin çiftler halinde görsel olarak karşılaştırılması ve analizleri Tuk mezarlığında birinci derece ebeveyn yavru ve öz kardeş ve ikinci derecede akrabaların varlığını ortaya koydu. Ebeveyn yavru ilişkilerinin sistematik olarak güvenilir bir şekilde tespit edilen tek ilişkiler olduğu gösterildiğinden bu ilişkilere odaklandık ve 5 çekirdek aile belirledik. Ebeveynler ve ebeveynlerden oluşan bir veya iki çocuk hepsi 19 bireyden oluşan 5 kuşak bir aile yapısının parçasıydı. En yüksek puanlar haplogrubu R1A'ya bağlı Hun bireyleri için elde edildi. Tuva Cumhuriyeti'nden İskit Sibiryalılar ile de yakın eşleşmeler bulundu ve ilk Macar hanedanının en önemli hükümdarlarından biri olan Kral Bela arasında paylaşılan bir haplotip ortaya çıkardı. Ayrıca Kral Bela'nın gömüldüğü Kraliyet Bazilikası'ndan bulunan başka bir erkek birey arasında eşleşmeler ve 23 bireyler de 10. yüzyıl Macar fatihleri tarafından taşınmalarına benzer haplotipler taşıyordu. İlginç bir şekilde Türk olarak kabul edilen Yakut bireylerinin ve 7. 8. yüzyıl Avar bireylerinin ve 10. yüzyıl Macar fatihlerinin Y haplotipleri eşleşiyordu. R1A1A haplogrubu Asya dalı olarak kabul edilir ve kökeni Avrasya bozkırlarından gelir. Tuva Cumhuriyeti'nden Güney Sibirya Orta Tunç veya Demir Çağı bireylerinkine çok yakındı ve Andronova veya Skitya Sibirya atalarının varlığını doğruladı. Ayrıca bu haplotipler aynı zamanda eski Macar hükümdarlarının ve istilacılarınkiyle de eşleşiyordu. Bu da gen havuzunun bazı Hun baba soylarının kalıcılığını gösterebilir. Erken Macar fatihleri ise buna dahildir. Avarlar ile Yakutlar arasında bağlı Türk haplotipleri sırasıyla 7. ve 15. ve 19. yüzyıllarda bazı başka haplotipler düzeyinde eşleşmeler gözlemlendi.
Avarların daha önce önerildiği gibi Moğol ve Baykal bölgesinde yaşayan insanlardan kaynaklandığını gösterebilir. Ayrıca Türkçe konuşan Yakutların aynı bölgeden geldiğine dair ilk doğrudan kanıt sayılabilir. Hun, Avar ve Macar Fatih seçkinlerinin ortak bir unsuru olduğunu ve büyük olasılıkla Hun örneklerimizde gözlemlenen verilere ait olduğunu gösterdi. Ayrıca Q1a ve N1a haplogrupları da bu göçebe grupların ana bileşiklerinden ve Hunların dolayısıyla Avarların ve Macar işgalcilerin 18. yüzyıla kadar önerildiği gibi Hunlardan türeyebileceği görüşünü güçlendirdi. Bu sunumun kaynağı 2020'de yayınlanan makalenin birebir tercümesidir. Kaynağa ulaşmanız ve ayrıcalıklı bilgi edinmeniz için indoeuropean.eu'ya girmeniz gerekmektedir. Makale başlığı görüntüden alabilirsiniz. Bu sitenin kendisidir. Makale tarihi ise Ağustos 2020'dir. Yayınlanan makale ve genetik sonuçlar Türk tarihini doğrulamakta ve desteklemektedir. Buna göre İskitlerden Doğu Hun İmparatorluğu, ondan sonra Batı Hun İmparatorluğu ve ardından Avarlar meydana gelmiştir.